Dergice'den herkese merhaba. TED konuşmaları, teknoloji, eğlence ve dizayn konularını barındıran bir konferans dizisi olarak karşımıza bin dokuz yüz doksan senesinde çıkmıştır. otuz yıl içerisinde konferanslar çeşitli ülkelerde olduğu gibi ülkemizde de çok önemli bir yer kazanmıştır. Başta teknoloji, eğlence ve dizayn başlıklarını içerse de günümüzde her konu hakkında TED konuşmaları yapılmaktadır. Sahnede filozof, oyuncu veya sporcular konuk olarak ağırlandığı gibi halktan da birçok isim karşımıza çıkarılmaktadır. Vermek istedikleri mesaj için on sekiz dakika hem yeterli bir süredir hem de uzun saatler sürmediği için gayet akıcıdır. Sizler için herkesin mutlaka izlemesi gereken birbirinden başarılı TED konuşmalarını hazırladık. Hadi başlayalım. bir. Hale Caneroğlu, Sen Değiş, Dünyan Değişsin. Avrupa Yakası adlı dizide Yaprak karakteriyle tanıdığımız Galatasaray Üniversitesi Sinema Televizyon Bölümü mezunu Hale Caneroğlu'nun TED konuşması, hayallerinin peşinden koşmanın ne kadar önemli olduğunu vurguluyor. Mutluluk, arkasından koşup yakalayabileceğiniz bir şey değil, sizin yaşadığınız anda yaratacağınız bir şeydir diyerek sizi hayat hakkında düşünmeye davet eden oldukça önemli mesajlar barındırıyor. iki. Emrah Safa Gürkan, Öğrenmeyi Öğrenmek. Bilkent Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü mezunu olan Emrah Safa Gürkan'ın öğrenme sürecimizi kişisel gelişim kitaplarına borçlu olduğumuz bir dönemde nasıl öğrenebileceğimizden bahsettiği bir konuşmadır. Öğrendikçe cahilliğimizi kabul ettiğimizi ve daha çok öğrenmek istediğimizi vurguladığı, mutlaka dinlenmesi gereken ve derin mesajlar barındıran paylaşımlar yapıyor. Öğrenme kabiliyetimiz bizi daha nitelikli insanlar haline getiriyor ve hem kendimize hem de çevremize daha faydalı insanlar oluyoruz diye ekleyerek aslında öğrenmenin ve araştırmanın ne kadar önemli olduğunu bizlere gösteriyor. üç. Nazlı Çelik, altmış saniyeden fazlası. Emerson Üniversitesi Televizyon Video ve Psikoloji Bölümü mezunu, ana haber bültenlerinden tanıdığımız haber sunucusu Nazlı Çelik'in altmış saniyelik süreyle hayatımıza giren haberlerin arka yüzünü anlattığı oldukça etkileyici bir konuşmadır. Bir kadın gazeteci olarak çektiği zorluklardan da bahseden Çelik, izlediğimiz kısacık haberlerin aslında ne kadar büyük hikayeler taşıdığını anlatıyor. Oldukça etkileyici konulara da yer vermesi, izlerken tüylerinizin diken diken olmasına sebep olabilir. Farklı bir bakış açısıyla haberleri ve gazetecilik mesleğini sizlere gerçekçi bir üslupla anlatan Nazlı Çelik'in konuşmasını mutlaka dinlemelisiniz.
dört. Ayta Sözeri, Ömrüm Yettikçe L G B T. Ege Üniversitesi İşletme Bölümü mezunu ve dokuz Eylül Üniversitesi'nde Türk Sanat Müziği eğitimi alan başarılı Türk oyuncu Ayta Sözeri'nin dinlerken sizi bambaşka bir hayata götüren konuşmasıdır. Ayrımcılığın ve ayrıcalığın tam karşısında duran ve birçok insandan farklı bir hayat yolu izlemesi sebebiyle farklı tecrübelere sahip olmasıyla sizlere farklı duygular hissettirecek konuşması bakış açılarınızda değişiklik yaratacak. L G B T bireylerin hayatı boyunca ne kadar zorluklarla karşılaştığını ama isterse çok güzel mesleklerde çalışabileceklerini anlatan oldukça ilham veren bir konuşma olarak listemizde yer alıyor. beş. Oytun Erbaş, Hayatın Ritmi. Deneysel tıp ve fizyoloji alanlarında İstanbul Bilim Üniversitesi'nde öğretim üyesi olarak görev yapan Oytun Erbaş, Egeli aksanı ile sizlere genetik yatkınlığın aslında ne kadar önemli olduğunu anlaşılır bir dilde eğlenceli bir şekilde anlatıyor. Sağlıklı yaşamak ve ömrümüzü uzatmak için aslında çok küçük püf noktaların olduğunu ve bunların neler olduğunu anlattığı bu konuşmasını mutlaka dinlemeniz gerekiyor. Doğru bilinen yanlışlar olduğunu ve aslında huzurlu, sessiz bir hayat sürmenin bile ne kadar faydalı olduğunu anlayacağınız eğitici bir konuşma hayatınızda farklı kapılar açacak. altı. Ezo Sunal, Öğretmenlik, Geleceğe Şekil Veren Meslek. Çok sevilen değerli oyuncu Kemal Sunal'ın kızı olan fakat tahmin edilenin aksine oyunculuk değil, öğretmenlik yapan Ezo Sunal'ın konuşmasıdır. Madrid ve San Francisco'da Orff Schulwerk eğitimi almıştır. Eğitimci olmanın ne kadar kutsal bir meslek olduğunu, çocuklarla iç içe bir hayat sürmenin ne kadar eğlenceli olduğunu bizlere anlatıyor. Farklı eğitim yöntemlerinden müzik ve oyun aracılığı ile her yaş grubuna eğlenceli bir şekilde eğitim vermeyi hedefleyen Orff yaklaşımından bahsediyor. Dinlerken ufkunuzun açılacağı, eğitimin önemini daha iyi kavrayacağınız bu konuşmayı mutlaka dinlemenizi öneriyoruz. yedi. Gülcan Özer, İlişkinizde bu günahları işlemeyin. Anadolu Üniversitesi Tıp Fakültesi mezunu, terapist ve yazar olan Gülcan Özer'in aşk ilişkilerinde yapılan yanlışları konu aldığı bir konuşmadır. İlişkilere zararı olan yedi davranış üzerinde duruyor ve iletişimin, cinselliğin ve içgörünün önemini sizlere anlatıyor. Aslında dikkat etmeniz gereken şeyler üzerinde durduğunuz zaman sağlıklı ilişkiler yaşayabileceğimizi de bize gösteren Gülcan Özer'in bu konuşmasına mutlaka bir göz atın diyoruz.
sekiz. Levent Ülgen, Ya Öyle Değilse? ODTÜ fizik mezunu ve oyuncu Levent Ülgen'e ait bir konuşma olan bilim ve sanatı hayatında birleştirmiş, Ya Öyle Değilse diyerek sizleri hayatın başka yönlerine düşünmeye sevk eden bu konuşmada emeğin ve çalışmanın hayattaki en önemli şey olduğuna vurgu yapılıyor. Çocukluğundan bu yana hep çalışmış ve geldiği noktaya gelebilmek için bolca emek sarf etmiş birisi olarak karşımızda yerini alıyor ve sizlere tecrübelerine mutlaka kulak vermenizi öneriyoruz. dokuz. Ümmiye Koçak, Köyden New York'a Sanat. Ümmiye Koçak çok okumak istemesine rağmen on kardeş oldukları için bu imkanı bulamamış ama kendisini okuduğu kitaplarla bir hayli geliştirmiş Adanalı bir köylüdür. Köy yaşamında kadın erkek eşitsizliğine şahit olup kadınların da işe gidip çalışabileceğine dikkat çekmek istemesiyle hikayesi başlamıştır. İnsanlara tiyatro aracılığı ile kendilerini anlatmayı hedefleyen Ümmiye Koçak bu konuda başarılı da olmuştur. Kurduğu tiyatro ekibiyle New York Avrasya Film Festivali'nde sinemada en iyi kadın sanatçı ödülüne layık görülüyor. Mutlaka dinlenmesi gereken bu başarı öyküsünü siz de dinlediğinizde çok etkileneceksiniz. on. Ahmet Naç, Sen Atatürk'sün, Senin Elin Kanar mı? Ahmet Naç, sıradan sandığımız ama aslında eğitime çok farklı bir boyut kazandıran bir ilkokul öğretmeni. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatını farklı bir dille anlatan ve onun asıl mesleğinin öğretmenlik olduğunu savunan bir konuşma. Yapmak istediği meslekleri öğretmenlik yaparak icra edebileceğini fark etmiş ve senarist, oyuncu, boyacı gibi birçok mesleği bir arada toplamış, öğrencilerinin sevgisini kazanmayı hedeflemiştir ve bunda da başarılı olmuştur. Konuşması hem eğitimin nasıl verilmesi gerektiğini hem de Atatürk sevgisini bizlere en şeffaf haliyle gösteriyor. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sizlerin de ilham aldığınız ve hikayelerinin farklı kapılar açtığını düşündüğünüz TED konuşmaları varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Beğendiyseniz beğene basmayı, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.